Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi biz bir karar aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beraber Toca Boca videoları seversiniz serisini isterseniz gelecek.
Toka Evet. Şimdi öncelikle kendimizi uzatmadan tanıtalım. Ben İrem. Bu sarı saçlı karakter olan benim. Adım İrem. 13 yaşındayım.
Ben de Hira, 12 yaşındayım. Bu kadar.
Evet. Evet. Şimdi isterseniz benim evimi, ben şimdi oyundaki evimi size tanıtayım. Şimdi böyle bir havuzu var. Yani bildiğimiz havuz. Burada arada sırada kahvaltı yaparız. Belki olmadı. Havuz işte. <laughs> Ne diyeyim başka? Salon. Ben İtalyan mutfağı yapmak istedim. Sonra böyle bir tane oda. Zaten odalarda fazla olmadığı için böyle bir tane oda yaptım. Bu annemin odası. Bu da benim odam dediğim gibi sayaç zaten bir çalışma bilgisayarı. Bu da bilgisayar, arada sırada video çekecekmişim gibi olacak oyunda. Şimdi isterseniz gidelim Hira. Önce karakterleri tanıştıralım. Bunlar da arkadaşlar bizim arkadaşlarımız. İsimlerini söyleyeyim. Berk, sarı saçlı olan Berk. Bu da Can. Bu benim annem olacak, bu sarı saçlı kadın. Benim annem. Ve
Benim annem de arkadaşlar şu gördüğünüz kahverengi saçlı kişi karakter.
Evet. Şimdi Hira'nınkine gidelim. Çünkü fazla artık karıştıracağımız kimse kalmadı.
Bak.
Şimdi gidelim. Hira'nın evine, Hira size tanıştırsın.
Tamam.
Gerek yok.
Tamam. Şu an bu asansör arkadaşlar. Benim evimin ikinci katındasınız. Şu an birinci katına da inebilirsiniz. Bu şekilde. Ardından şu tarafa böyle bakalım. En soldan gelelim bence. Şöyle bir havuz var. Mangal yeri var. Evet. <laughs> Şuralar mutfak. Mutfak. <laughs>
Tamam. Şimdi Hira bir yere gitti. Durdurdu videoyu. Ben anlatayım. Hira gelene kadar. Bu Hira'nın odası. Çalışma masası. Yani bu aslında çalışma masası değil ama. Yani çalışma masası yaptım, bence çok tatlı oldu. Film odası diyebilirim. Böyle zaten taktığımızda. Yeni film. Daradaran. Açılmadı. <laughs> Açılır o. Koltukla mı kalktım lan ben? Açılma. Çok da şey yani.
Burada Hira'nın annesinin odası. Şimdi Hira geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an evimin birinci yani ilk katına gidelim. Birazcık bakalım oraya da. Evet arkadaşlar, şu an şöyle geldim. Şöyle göstereyim. Bu benim çantam. Bu da az önce İrem'in gördüğünüz İrem karakterinin çantası. Bu benim bilgisayarım. Evet. Ardından şu benim yani evimin kapısı. Evet, devamlı böyle gidelim. Orada pek bir şey yok. Şimdi böyle bakalım. Şurası benim ev salonum. Şöyle. Şurası benim banyom. Burası da pijama alanım. Odam, pijama odam diyelim.
Pijama odası. O zaman böyle yapalım. Arkadaşlar bu arada arada sırada Hira olmayabilir. O yüzden ben kardeşimle de çekebilirim. Şimdi böyle yapalım. Şimdi biz eğer bu tanıtma videosuydu. Her şeyi tanıttık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videonun ikinci partını istiyorsanız beğeni ve yorum yazmayı da unutmayın. Mesela istiyoruz ve nasıl bir konu olmasını istiyorsanız söyleyin. Hem bize örnek vermiş olursunuz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.